Çek beni amına ke. Çek. Çek. Karşıya karşıya karşıya.
Ananı. Atla atla.
Ananı sikim atla. Arda.
Tut.
Ah.
Ananı.
Bıra Allah.
Nasıl yok?
Bende de yok.
Sikinize de yoksunuz. Al!
Topa vuramadım. <laughs> İttiğim topa mı vurdun yani? Vurmadım.
Evet. Hesaplı oğlum hepsi. Bu, bu hesaplarıma dahil değildi bu arada.
Arda! Arda buradan yazar. Ananın. <laughs>
Helal. Asistim. <laughs>
Arda aynı anda. Gel.
O orada sıkışır bizim kaleye tak diye girer ya.
Ona benzer bir şey oldu.
<laughs> Beyler hakaret etmeyin ya.
Burada akıllı bir adam var mı? Asıl soru.
Bir tek sen yoksun.
Yok. <laughs> Beyler ben bu arada adamın adımın ne anlama geldiğini fark ettim şeyde, oyunda.
Harabe.
Neymiş?
Yok. Ya Rab. <laughs>
<laughs>
Amin bro.
Ne yapayım?
Bana öldü. Benden sonra kimse mi dokunmadı bu adam? Dokundular mı oğlum sana? Aa! Ne?
Do
Dokundular galiba.
<laughs>
Zed şu an nasıl hissetti? Ya. <laughs> Aa! Kafayı yiyeceğim.
Ya Zed'i tutsak Malphite denen orospu evladı geliyor. Malphite'i tutsak Zed denen orospu evladı R'ye basıyor. Yani iki tane matrak orospu evladının şeyindeyiz şu anda ya. Saldırısı altındayız.
Çok iyi. Hadi.
Biri de Arda.
Oh.
Üç oldu. Dur.
<laughs> Dur.
Arda'nın itemlere bir baksana. Oğlum Savaş Bey'in kanzırı ne lan?
Bu ne lan?
İlk defa gördüğüm itemi almış adam.
Ben de. Oha iyiymiş lan.
Arda sıkıntılı ya.
<laughs>
Nasıl keyif alıyor öyle ya?
Al.
Malphite.
Hayır.
<laughs> beş yüz tane flash çıktı oğlum orada.
Ya biraz da bekledi ya. <laughs>